Evet dostlarım. Yolcumuz esnasında ee, bir evlat gördük. O kadar mutsuz duruyor ki. Ve çevre açtık, kardeşleri de yok. Muhtemelen buraya terk edilmiş. Evlat. Evlat. Hayatım ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Alalım. Evlat. Yarın da tedavi götürelim bunu. Neyi var ne yok baktıralım. Evlat. Neyin var senin?
Çok mutsuz.
Ateşi var mı? Ateşi yok.
Buz gibi zaten.
Hı hı. Neden bu çok soğuk böyle? Hadi bakalım gidiyoruz. Kardeşlerim yok. O kadar baktık. Evet, bir tane de burada var. Sıpaları ne yapacağız biz, sen, biz sizde? Hı? Hadi bakalım. Maalesef başka yok.